Selamun aleyküm. Herkese hayırlı iftarlar. İstanbul'da iftar vakti 29 Nisan'da saat 20'ye 5 geçe. Sizin oralarda iftar saat kaçta yoruma yazarsanız seviniriz. Evet, programımıza hoş geldiniz. Bugün yine Esmaül Hüsna'da kaldığımız yerden devam edeceğiz. Dün Ya Ali demiştik. Şu anda Ya Azim var sırada. Ya Azim, büyüklüğü ölçüsüz, sınırsız olan, emsali olmayan, idrak edilmeyecek kadar muhteşem yüceliğe sahip olan anlamındadır. Genetik şifremize kodlanmış, bize armağan olarak Yaradan tarafından verilmiş olan bu güzel esmayı zikreden kişi, esmanın gücünü aktive eder, muhteşem yükselişler yaşar, maddi manevi yükselmesi saygı sevgi görmek için okunur. Okuyanın sözü her yerde geçer, şanı şerefi yükselir ve çok değer görür, korunur, desteklenir. Okuyanı yardımcılar atanır, daima kendini güven içerisinde hisseder, tüm istekleri gerçekleşir. Şimdi ben bunu okudum ve yaptım. Burada da görebilirsiniz. Ve gerçekten de işe yarıyor. Lütfen siz de yapın. Bunu videoda, hani bu canlı yayın bittikten sonra videonun altına yazacağım. Günlük okuma sayısı 1020. Yıldızı Utarit, gezegeni Merkür, burcu İkizler Başak, günü Çarşamba, gecesi Pazar. Ben buraya şey yazmışım. Ya Azim Celle Celaluhu 306 kez, Ya Kaviru, Ya Zel Batiş Şedidi, Entellezi La Yütü Kunti Kamüh, Hasbiyallahu la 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 aleyhi tevekkeltü ve huve Rabbir aşır azim şeklinde yazmışım, okumuşum da hem de. Siz de okursanız bence bu feyze siz de ulaşırsınız. Bu açık kalsın, ben sonra yazacağım. Evet. Şimdi sırada ne var? Şimdi sırada bugün okuyacağımız Hazreti Mevlana'dan parça var. Hazreti Mevlana'dan kitabımıza başlıyoruz.
Bu kitabı Kevser Yerlitaş ve Nilüfer Dinç yazmış. Ondan size bir parça okuyacağım. Zamanım kısıtlı olduğu için bugün az okuyacağım. Hemen size Hazreti Mevlana'nın biyografisine kısa bir bakışla başlıyorum. Asıl adı Muhammed Celaleddin olan Mevlana 30 Eylül 1207'de bugün Afganistan sınırları içerisinde bulunan Belh'te doğmuştur. Mevlana ismi Rumi gibi kendisine sonradan verilmiştir. Mevlana Efendimiz anlamına gelir. Rumi ise Anadolu demektir. Mevlana'nın babası önemli kültürel merkez olan Belh şehrinde ileri gelenlerdendir. Belh şehri o dönemde önemli mutasavvıfların yetiştiği Horasan bölgesinin önemli yerlerinden biriydi. Alimlerin sultanı olarak tanınan babası Muhammed Bahattin Veled, Kübriye tarikatının kurucusu Necmüddin Kübra'nın halifelerindendir. Mevlana'nın annesi Belh Emri Rüküddin kızı Prens Ümmine Hatun'dur. Bahattin Veled, Moğol istilasının yaklaşması bazı siyasi sıkıntılar nedeniyle beraberinde büyük kalabalıkla 1219 yılında Belh'ten göç eder. İlk çocukluk yıllarını doğduğu Belh'te geçiren Mevlana bu uzun göç boyunca devrin ileri gelenlerini pek çok isimle tanışma fırsatı bulur. Kervan, Nişabur, Bağdat, Küfe, Mekke, Medine, Kudüs, Şam, Halep, Malatya, Erzincan, Sivas, Kayseri, Niğde gibi şehirlerden sonra Karaman, Larende ve en sonunda Konya'ya gelir. Uzun yıllar süren bu göç yolculuğu Mevlana Feridin Attar, Şihabettin Süverdi, Muhittin Arabi, Süddin Hamevi gibi devrin pek çok ünlü alim ve sufisiyle tanışma fırsatı bulunur. Muhittin Arabi babası ardından yürüyen Mevlana'yı görünce Sübhanallah, bir okyanus bir deniz ardından gidiyor demiştir. İlk eğitimini babası Bahattin Veled'den alan Celaleddin Rumi, Rumcayı iyi bildiği için Eflatun'un yapıtlarını orijinalinden okumuş, genç yaşta felsefe, mantık, batinlik, ezoterizm gibi ve benzeri konuları incelemişti. 1225 yılında babasının müridinin kızı olan Gevher Hatun ile evlenir ve iki oğlu dünyaya gelir. İlk oğluna Bahattin Sultan Veled, ikinci oğluna Alaaddin ismini verir.
Mevlana'nın ilk öğretmeni, bu arada iki oğlunun annesi olan eşinin ölümün ardından soylu bir aileden gelen Kere Hatun ile evlenir. Ondan da bir oğlu kızı olur. Burhanettin Tibrizi'nin vefatının ardından fıkıh ve diğer dini ilimler konusunda medreselerde 4 yıl kadar ders verir. Şems-i Tebrizi ile isimli kişinin Konya'ya gelmesi Mevlana'nın hayatının dönüm noktası olmuştur. Karşılaştıklarında Mevlana 40 yaşına yakın, Şems ise 60'ın üzerindedir. Şems'in hayatı hakkında sınırlı bilgi bulunmakla birlikte kaynaklara göre 1186 civarında Tebriz'de doğmuştur. Çocukluk ve gençlik yıllarında yüksek manevi yetenekleri olduğu ve semaya yaptığı tam bir medrese eğitiminden uzak durduğu anlatılır. Tacir kıyafetiyle sürekli seyahat etmekle gittiği yerlerde medrese yerine hanlarda konaklamayı tercih etmektedir. Görüştüğü şeyhlerin kendisini tatmin etmediği ve gerçek dostu aradığını bilen Şems, Mevlana için yola çıktığı ve kendi eseri Makalat'ta şöyle ifade eder. Allah'a yalvardım. Ya Rabbi, beni kendi velilerinle tanıştır. Onlarla yoldaş et dedim. Rüyamda seni bir veliyle yoldaş edelim dediler. O veli nerededir diye sordum. Ertesi gece bu velinin Rum diyarında olduğu söylediler. Yani Anadolu. Bir müddet sonra tekrar gördüğüm rüyada henüz vakti gelmediği ve her işin bir zamanı var dediler. Şems-i Tebrizi Makalat 13. sayfa. Şems seyahatinin sonunda Konya'ya geldiğinde şekerciler hakkında bir oda tuttu. Kapısına da kendisi büyük bir tacir diye sansınlar diye 2-3 dinar kıymetli nadir bir kilit taktı. Aslında han odasında eski bir hasır, kırık bir ibrik, bir tuğla yastıktan başka bir şey yoktu. 15 günde bir, bir parça kuru ekmeği paça suyuna batırıp tirit yapar, onunla iftar ederdi. Dünyanın hiçbir yerinde Mevlana'nın eşi benzeri yoktur. Bütün fenlerde, bütün bilgilerde, din bilgisinde, gramerde, sentaks, mantık ilimlerinde en büyük uzmanlarla kuvvetle konuşur, tartışır, onlardan daha üstün, onlardan daha bedi, parlaktır.
Gerekirse ve gönlü isterse yahut üzüntüsü buna mani olmazsa o konunun tatsızlığından imtina etmezse hepsinden daha yetkili konuşur. Ben akıl yönünden bilinmesi gerekli bu bahislerde 100 yıl uğraşsam ondaki ilim ve hünerin onda birini elde edemem. Halbuki o kendisini bir ümmi gibi görür, benim önümde beni dinlerken nasıl anlatayım tabir caizse babasının önüne oturmuş 2 yaşında bir çocuk yahut İslamiyet'e dair bilgisi olmayan yeni Müslüman olmuş bir müptedi gibi öylesine utangaç bir hal alırdı. Şems-i Tebriz Makalat sayfa 192. Burada Şems-i Tebriz Mevlana'dan bahsediyor. İlk karşılaşmalarının 25 Kasım 1244'te olduğu rivayet edilir. Bu ilk görüşme çeşitli şekilde anlatmışsa da en bilineni Eflaki'nin anlatımıdır. Buna göre bir gün Şems kaldığı şekercilerin hanımın kapısında oturmaktaydı. Mevlana Pamukçular medresinden çıkmış, yanında bilginler, danişmentler ve öğrencileriyle beraber oradan geçiyordu. Birdenbire Şems kalktı. Mevlana'nın önüne geçti. Ey dünya ve mana nakitleri sarrafı, Tanrı adlarının bilginini söyle. Muhammed Hazretleri mi yoksa Beyazıt-ı Bestami mi? Burayı tekrardan okuyacağım çünkü oruçlu olduğum için ağzım çok sürçtü. Ey dünya ve mana nakitlerinin sarrafı, Tanrı adlarının bilgini söyle. Muhammed Hazretleri mi yoksa Beyazıt-ı Bestami mi diye büyük bir sesle sorar. Mevlana, hayır, hayır, Muhammed Mustafa bütün peygamber ve velilerin başı reisidir. Hakikatte büyüklük ve ululuk onundur der. Şems, o halde seni tesbih ederim Allah'ım, biz ve seni layıkıyla bilmedik dediği halde Beyazıt-ı Bestami'nin şanım ne yücedir, ben sultanların sultanıyım diyor diye cevap verir.
Şems'in akıl tutulmasına yaratacak sözlerinden birisi. Zaten Şems'in bu konuda öyle bir konuşur ki sizin nutkunuz tutulur ve ona cevap veremezsiniz. Tabii Hazreti Mevlana bakalım ne demiş ona. Bunun üzerine Mevlana bu sorgunun azametinden kendinden geçer. Kendine geldikten sonra Beyazıt'ın susuzluğu az olduğundan bir yudum su ile kandı. İdrak bardağı hemen doluverdi. Halbuki Muhammed'in susuzluğu arttıkça artıyordu. Onun göğsünde Allah tarafından açılmıştı. Sürekli susuzluğunu dile getiriyordu der. Ve Şems bu cevap üzerinde kendinden geçer. Bir süre sonra yürüyerek medreseye giderler. 40 gün 3 ay gibi hücreye kapanıp çıkmadıklarına dair rivayetler vardır. Sultan Veled babasının Şems'le beraberliği için iptidaisinden der ki, ansızın Şemseddin geldi, ona ulaştı. Mevlana'nın gölgesi onun ışığının pırıltısında yok oldu. Aşk alemi ardında defsiz, sazsız avazını eriştirdi. Ona maşukun halini anlattı. Bu suretle Mevlana'nın sırrı gökleri aştı. Şems dedi ki, sen batına bağlanmışsın ama şunu bil ki ben batının batınıyım. Ben sırların sırrıyım, nurların nuruyum. Erenler benim sırlarıma erişemez. Aşk yolunda perdedir benim, diri sevgi tapımda ölüdür. Şems-i Tebriz'in Makalatı 72. sayfasında. Bu arada İstanbul için iftar vakti okunuyor. Ben şöyle söyleyeyim. Şems ümmidir. Fakat Mevlana okumuştur. Daha sonrasında ümmiliğe erişmiştir. Bir şeyi bilirsiniz, bir şeyi okursunuz. Fakat onu hayatınıza geçiremezsiniz. Onu hayatınızda bir elbise gibi, bir kılıf gibi üzerinize geçiremezsiniz. O zaman bilmiş olmazsınız. O yüzden Yunus Emre diyor ben hiçbir şey bilmem diye. O yüzden bilin fakat hayatınıza uygulayın. Önemli olan hayatına uygulamak.
Mevlana da Şems gelene kadar her şeyi biliyordu. Ama bildiği hiçbir şeyi hayatında tam olarak uygulamıyordu. O yüzden Şems ona demiş ki sen Allah'ın dedikodusunu yapma. Allah'ın söylediklerini, o öğrencine anlattıklarını ilk önce sen yap. Sen onun elbisesini giy ki öğrencilerin de sana uysun. Zaten Şems geldikten sonra onun dediğini de yapmaya başladıktan sonra Mevlana o zaman Mevlana olmuş. Herkese beni izlediği için teşekkür ederim. Beğeni bırakmayı unutmayın. Hayırlı iftarlar. Allah herkesinkini kabul etsin. Benimkini de. Görüşürüz.